Ay. Peki kış sezonunda yeni projeler var mı? Onları da
Ya yeni bir projem yok. Yani şarkı yazabilmeyi istiyorum.
yani zaten.
Yani şarkı yazmak istiyorum ama yazamıyorum şu anda.
Hı hı.
Çünkü hem aklım kafam dolu, hem içim dolu, hem yani giderekten umursamaz bir halde dönüyorum. Yani üzülüyorum ama şey de oluyorum.
Üzülmüyor musunuz?
Yani üzülmeye vaktim de yok aslında.
Ha, bu boş vermişlikten değil zaten.
Boş vermişlikten değil şeyim.
Sadece
Ne derler, geriye dönüp de hani benle beraber paralel yürümeyen bir takım şeyler olduğu zaman, paralel yapıdan söz etmiyorum bu arada, başka bir şeyden. Artık paralel lafından da korkar oldum bu arada.
hepimiz korkar olduk.
Evet. Ondan söz etmiyorum ama yani benle paralel yürümeyen şeyler olduğu zaman onu yürütmeye bir derece ancak itebiliyorsun.
Yani evet. Anladım. Sonra sizle beraber yürüyen olmazsa olmuyor.
Onun sonra olmazsa da olmuyor.
Mecal kalmıyor.
Evet, çünkü artık yaşım geçti. Yani o kadar hayatı şey edemiyorum.
Yok,
Ne derler, hayatı o kadar sıkı bağlı değilim.
senkronize edemiyor.
Yani eskisi gibi değilim.
Evet. Çok teşekkür ederim.